Bugün yine bir depo bulduk. Sultanbeyli tarafına gidiyoruz. Hiç para konuşmadık. Açıkçası para da yok üzerimde ama sonra hallederiz dedim. Sağ olsun tamam dedi. Gidelim bakalım bugünkü depoda neler bulacağız. Nasıl yetiştireceğiz pazara? YouTube'dan da çok yazan var. Geçen hafta gösterdiğim malzemeden isteyenler oldu. Bugün gidelim bak. Şile yoluna doğru girdik. Gidiyoruz bakalım. Sultanbeyli'de neler bulacağız? Geçen haftaki malzemeler için çok yorum yapmışlar ama ucuza verdin, iyi mal buldum vesaire diye. Yani birkaç yoruma cevap da verdim. Şöyle söyleyeyim, yani hemen elimizden çıkması gerekiyor malzemelerin. Ne kadar fazla elinde tutarsan o kadar sana yük oluyor. Hatta elimde olan birkaç tane malzemenin videosunu da çekerim önümüzdeki hafta. Aylardır parça bekliyorlar. Her şeyleri tamam. Gidelim bakalım bu sefer neler bulacağız. Yine hiçbir fikrim yok. Malzemeleri yüklemeye veya depoyu çekmeye pek izin vermiyorlar. O yüzden sadece arabayı yükledikten sonra çekebileceğim yine. Yavaş yavaş dolduruyoruz. Böyle doldurdukça çekelim bakalım. Hep termos gibi. Güzel bir makine var. Böyle elektrik malzemeleri var. Bir tur daha getirdik arabaya. Böyle bir tane dikiş makinesi gördüm şimdilik. Ütüler, saç kurutma makineleri. Matkap uçları vesaire. Takım çantası. Şimdilik devam edelim. Tost makinesi bir tane. Vestel'in. Böyle kaç çift bilmiyorum, altlı üstü demlik. Bir tane dikey süpürge. Böyle demlik tencere. Tava sapları. Böyle malzemeler. Demliklere devam ediyoruz. Bir de düdüklü tencereler var. Onları da alacağız. Burası da böyle doldurmaya devam. Çıkalım, kalan malzemelerimizi de alalım. Bu su gibi olduk. Sıcaktan.
Arkadaşlar yüklerken ve depoyu çekerken sıkıntılar oluyor. Çekme diyorlar. Aldığımız malzemeler böyle. Sonradan bir sürü düdüklü tencereler falan ilave oldu. Demlikler ilave oldu. Dediğim gibi geçer geçmez çekeriz. Elektronik eşya az gibi görünüyor ama tam kutuların içinde göremedim. Şimdi gideriz. Biraz yorulduk. Hava da sıcak. Malzemeleri getirdik. Paketleri, kolileri açtıkça ben böyle tek tek geçen seferki gibi göstereceğim neler var. 2, 4, 5, 6 tane saç kurutma makinesi var. Sağlam. 3 tane ütümüz var. Philips, Arçelik ve Moulinex. Onlar da sağlam. Bir tane Bosch, bir tane Skil darbeli matkaplarımız var. Bunları da denedim, çalışıyor. BenQ bir tane, birkaç parçası eksik. Çalıştı. Fişe taktım. Ekranda da duvarda da yansıttım. Göründü. Bir tane BenQ projeksiyon cihazımız var. Yine bir tane Singer dikiş makinemiz var. Bu biraz farklı. Geçen seferki antikaydı. Kolla çevirmeliydi. Bu elektrikli sanırım. Hiç bakamadım. Aldığım gibi koydum. O kadar ağır ki. Bir tane böyle vakum paketleme makinesi var. İki tane masa lambası var. Bir tane de yangın söndürme tüpü çıktı. Dediğim gibi açıyorum. O kadar çoktu ki malzeme. Tek tek çekeceğim. Şöyle 5 tane akümüz var. Birkaç tane suluk ve silikon tabancası. Çek. Düdüklü tencereler. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düdüklü tencere. Bayağı da sortikler. Bir tane böyle pişirme fırını. Buna baktım, çok kullanışlı, çok da güzel. Pahalı da bir şey. Enteresan yani, içinde her şey pişirilebiliyor. Pizzasından lahmacununa, ne bileyim tavuğundan balığına kadar her şey pişirilebiliyor. 8 tane düdüklü tencere, 2 tane böyle büyük boy çelik tencere. Şöyle çıktı. Demlikler vesaire var. Elektronikten çok bu malzeme var. Böyle bir malzeme var görünüyor. Bir de hırdavat çok var. Onları da çıkartıp tekrar tekrar böyle bunlar gibi kenara koyup çekmeye devam edeceğim. Düdüklü tencereler, bir tane enteresan bir fırın pişirme aleti, iki tane de böyle büyük çelik tencere var. Kapağını inşallah buluruz, bir yerden çıkar.
Seçebildiğim hırdavatı göstereyim. Çünkü aralarda çok da var. Onları o kadar seçemedim. Biraz karışık kutular ama şöyle işte kıl testere, 3 boy ayrı testere. Orada bir tane var. 1, 2, 3, 4, 5 tane testere var. 2 tane balta. Büyük eğeler var. Böyle kazıklar. 15 metre kadar zincir. Menteşeler, kapı kilitleri. İşte 3, 5, 6 tane bıçak, tornavidalar. Buna bakalım. Bağ makası. İşte böyle vidalar, sıfır kulplar, matkap uçları bayağı da var yani. Daha da çıkacak. Biliyorum, bunun alt tarafına bakamadım bile, öyle söyleyeyim size. En az 10 kilodur. O kadar ağır ki içi. Karıştıramadım da ellerim kesiliyor. İşte böyle alyan takımı boy boy. İngiliz anahtarı yine boy boy. Bir tane çekme halatı var. İşte burada zımparalar, taşlamalar. Bunun iki tane matkabımız var. Uçları da var. Takılabiliyor. Hepsini beraber veririz. Matkaplarla beraber bunları yan yana koyarız. Hırdavat görünen bunlar. İşte mezurası var. Ne bileyim, kontrol kalemleri var. Açtıkça ben de bunları paketledikçe tekrar tekrar çeker gösteririm size. Ve yine olmazsa olmaz takılar, zincirler. Çıkan poşetten. Şu böyle sanırım kemer gibi bir şey. Çünkü bundan bir tane daha var aynısından. Bunların hepsi mıknatısa geliyor. Sadece buradakiler şunlar. Şu zincir olanlar mıknatısa gelmiyor. Gümüş gibi çizince de iz bırakıyor. Bunları gösteririz. Şeref abi var yan tezgahta, o anlar. Bunlar da ilginçtir. Bunlar da gelmiyor mıknatısa. Böyle zincirler, çanta ve cüzdan süsleri. Şöyle iki tane yüzük var. Bunlar gümüş çıktı. Göstereyim. Taraktan bu da mıknatısa gelmedi. Hiç emin değilim. Bunlar da sanırım işte bez peçete vesaire falan koyuyorlar. Bunun da her yerine baktım. Mıknatısa gelmedi. Gümüş olabilir belki. Bu çok güzel. Hava balonu, dünya haritalı. Süs.
Böyle devam ediyoruz açmaya kutuları. Ne var ne yok. Hep beraber göreceğiz açtıkça. Açmaya devam ediyoruz kutuları. Böyle elektrik malzemeleri çıktı. Onları da çekeyim dedim. Şöyle bantlar, koli bantları, elektrik bantları onlarca. İşte sıfır piller, tartı pilleri, iki tane büyüteç, ampuller. Bunların hepsi yanıyor. Şu masa lambalarına falan taktım. Güzel çalışıyorlar yani. Ampuller bile işe yarar. Zaten bantlara uzun zaman para da vermeyiz. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çoklu priz. Ortalama bir 30 tane kadar. Çoğu 12 volt. 2 tane de laptop adaptörü 30 tane kadar var. Böyle bir tane Philips'in lambası var. Bu da çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane duy. 2 tane böyle spot lamba. Yarım kilodan biraz fazla gibi soyulmuş bakır tel çıktı içinden. Böyle ledler, prizler, lamba anahtarları, işte gece lambası, fenler. Elektrikten de çıkan malzemeler şimdilik bunlar görünüyor. Açmaya devam edeceğiz. Böyle iki tane de avize var. Biri nerede bunun? Altta kalmış olabilir. Ha, buradaymış. Şöyle yine iki tane malzeme daha çıktı. Devam edelim bakalım neler çıkacak. Bayağı yoruldum ama. Dediğim gibi açmaya devam ediyoruz. Elektronikler çıktı. Şimdi bu iRobot var. Çalışıyor. Ve bir arkadaşıma videosunu yolladım. Pillerini de resmini çektim. Durduralım da masadan düşmesin. Gayet güzel bir makinaymış. Bunu 1500'e satacağız pazarda. Şayet pazara gidebilirsek. Bir tane Vestel'in tost makinesi var. Bunu da fişe taktım. Mavi ışık yandı. Bu da çalışıyordu. Bu böyle paket yapmak için kullanılan, kabloları sarmak için kullanılan, ismini tam hatırlayamadım. Öyle bir tel. Çift tel var içinde. Böyle birkaç tane neymiş bu Electrolux'un dikey süpürgesinin, şarjlı süpürgesinin kafası. Samsung sanırım robot süpürgenin Batarya, şarj ayağı, iki tane böyle şarjlı süpürge başlığı ve standı. Bir tane megafon var. Şarj etmedim, bilmiyorum. Bu güzel çalıştı. Bir tane dikey süpürge. Onun da bir sıkıntısı yok. 3 tane de böyle hoparlör çıktı. 2 tane bu AVM'lerde kullanılan sensörlü pille çalışan sabun sıkacağı çıktı. Köpük atıyor. Onu da denedim. İkisinde onlar da çalışıyor. İki kulaklık çıktı. Bir tanesi Mikado, bir tanesi Philips. Bunlar da sağlam. Bir üçlü priz daha çıktı içinden. Bir tane kamera. Bu da böyle internetten baktım, ucuz da değil. 500-600 lira. Sıfır. Makineye takıyorsunuz. Musluktan gelen, sudan gelen, şebekeden gelen kireçleri çözüyor. Makinelere iyi geliyormuş. İki tane vida sabitleme. Civata sabitliyor. Buna çok paraydı, almamıştım. İnterneti, yani bende bir bilgisayar vardı ve televizyonu internete bağlayacak olan cihazdaki çekmiyordu. Bundan lazımdı. 600-700 liraydı, almamıştım. İyi denk geldi. Bundan bir tane bulduk. Böyle bir tane mouse var. Karşılığı da içinde. Bir tane bağ testeresi paketli. Bu böyle cips vesaire yediğinizde paketi tekrar kapatabilmek için pille çalışan bir şey. Kulaklık çıktı. Böyle şarj, çoklu şarj cihazı. Bu da araç teybine, radyoya vesaireye falan çeviriyor. USB'ye. Bu da güzel, kumandalı. İki tane böyle pencere alarmı. İkisi de kutulu. Bir tane rütuş kalemi çıktı. Beyaz. Bu iyi oldu. Verdiğimiz paraya değdi bu çıkan elektronikler. Açmaya devam edelim kutuları. Yine olmazsa olmazımız kemerler çıktı. Allah'tan bu sefer erkek kemeri de var. Bolca. Ve çocuk değiller. Büyük kemerleri. O yüzden pazarda satılabilirler. Etiketleri vesaire falan üzerinde hepsinin. Yani 10 liradan 20 liradan gitse burada 50 tane kemer vardır. Bir tane de kadın çantası çıktı içinden. Şöyle. Bakmadık da.
Devam edelim açmaya. Bakalım daha neler. Geldik en sevdiğim kısımlardan birine. Cep telefonu malzemeleri. Yani o kadar çok çıktı ki ve bunlar hep sıfır. Tek model de değil. iPhone, Type-C, Samsung. Yani tahminimce 150 tane kadar vardır. Yani bunlar 10 lira olsa ki hepsini deneyemeyeceğim ama poşetleri bile kapalı. Belki daha fazladır 150'den. Kulaklıklar var. Böyle paketli, paketsiz. Böyle bunların hepsini 10'ar lira gibi düşünün. Bunlar en sevdiklerim. Çünkü çoklu kablo. Elinize bir tane powerbank alıyorsunuz. 50 tane makine deniyorsunuz. Her işe yarıyor. Şunlar da selfie çubukları. Ama hani telefonunuzu mesela göğsünüze koyup video çekebiliyorsunuz. Benim işime yarayacak. Kameram bozulduğu zaman veya çekemediğim zaman. Bunlar da selfie çubukları ve telefon tutacakları. Burada bir sürü telefon çıktı. Bunlar galiba 6S veya 6. Açılmıyorlar. Şarja da taktım. Olmadı. Şu açıldı. Bunlar açıldı. Böyle Samsung var. T50 var. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane telefon var. Yani bunları kilo ile bile alıyorlar. Pazarda da alıyorlar. Artı böyle yine paketli piller de var. Telefon pilleri. Şöyle yapalım. Şu çantanın içinden çıktı çoğu onların. Böyle bir tane telefon tutacağı var. Cama yapıştırıyorsunuz ya da nereye, aynaya yapıştırıyorsunuz. Kendinizi çekebilirsiniz. Kılıflar var. Kırılmaz cam galiba bunlar. Bir 20 tane kadar var. Belki biraz daha fazla. Hangi telefon vesaire bakarım. A15 Pro Max yazıyor. Mesela çok da eski değillermiş. Hepsi 15 Pro Max gibi. 13 Pro Max var. Burada 2, 4, 6, 8, 9, 10 tane kulaklık var. Bunlardan bu çalıştı. Bu da çalıştı. Ötekilere bakamadım. Daha doğrusu taktıklarımda eksikler vardı. Kulaklık eksik. Yani tamamlanabilir birbirine. Bir arkadaş vardı geçen hafta pil arıyordu mesela. Bunlar çok lazım olabilir ona. 10 tane mi? 2, 4, 6, 8, 10 tane kulaklık var. 2 tanesi orijinal gibi görünüyor.
Gelelim buraya. Bir, iki tane dijital saat var. Bunların şarjları olmadığı için deneyemedim. Şöyle bir şarj cihazı çıktı saatler için. Belki buna takıp ya da yerleştirip deneme fırsatı bulurum. İki tane bundan. Nihayet bir tane güzel bir saate denk geldik. Casio. Kibar. Temiz. Bu kullanılabilir bir saat. 3 tane böyle USB var. Şöyle iki tane wireless şarjör var. Telefonu koyuyorsunuz. Şarj oluyor. Burada da yine paketliler Type-C adaptörler var. Normal adaptörler de var. 3, 5, 7, 10, 25-30 tane kadar var. Şöyle. Bunları da 50 lira desen bunlar da bizi hayli hayli kurtarırlar. Bu VGA'dan belki 20 tane var. Yani çıkarıp da hem kalabalık yapmadım hem de çok işe yarar bir şey değil artık. Şunlar zaten izleyen arkadaşlar akılları gidecek. O kadar arıyorsunuz ki bunları. Eski ama çok güzel cihazların kumandaları. Ses ve enerji için. Cihazlar bunlar olmadan çalışmıyor. 1, 2, 3 tane kreatif var. Bu da bir kreatif. Bu da Logitech. 4+1, 5+1, 2+1'lerin kumandaları. Bunlar için aylarca uğraştığımı biliyorum bit pazarında bulabilmek için. İhtiyacı olan buradan da yazabilir. Bu telefonla ilgili çıkan ürünlerde, malzemelerde bunlar. Bu paketten, daha doğrusu depodan çıkan banyo ve nalbur malzemeleri bunlar da. İşte makine bağlantı hortumu, ne bileyim lavabo evyesi altındaki bağlantı, böyle bir sürü duş başlığı vesaire. İki tane silikon tabancası, 3-6 tane silikon, şöyle kar spreyleri var. Bunlar hiç açılmamış. Mermer ve taş yapıştırıcı. Bu da 1 kiloluk yapıştırıcı. Şunlar cam silmek için sanırım. Şöyle. Belki de gırgırdır, bilmiyorum. İki tane yedek ıvır zıvır ile beraber. Şunlar güzel.
Evyeler. Bu karavanlarda falan gördüm ben. Temiz su için kullanıyorlar, içme suyu için. Bu bir tane, bu da yine kapalı. Pisuvar, lavaboların arkasındaki o su tankının ıvır zıvırı. Böyle iki tane fincan var. Şuna bakalım. Böyle dübeller. İşte bunlar sanırım perde vesaire için kullanılan, korneşler için kullanılan ıvır zıvırlar. Böyle küçük küçük saklama kapları. 8-10 tane. Bir tane kol bandı. Kutusunda yine. Buralara gelelim. Bunlar da yine dübeller, çivileri. Mangal teli iki tane. Şöyle T borular, borular. Bunları almaya kalksanız o kadar pahalı ki. Çoğu da paketli sıfır. Böyle valizler için, ne bileyim servantlar için böyle ayaklar var. Yine tekerlekler var. 2-3 tane böyle misina var. Şırınga, temizlik fırçası, şöyle contalar. Böyle raylar var. Sıfır paketli çekmece rayları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Yine böyle şunların yanına koyalım. Banyo için kullanılacak malzemeler. Böyle raylar var. İki tane daha İngiliz anahtarı çıktı. İki makas, bir bıçak, bir tornavida, bir tane E var. Bakalım. Böyle menteşeler, ayaklar, kapı kolları, yağlama, 3-4 tane duş başlığının başı, böyle kapı kilidi, pimapen kilidi galiba. Şunu da oraya atalım. Silikon, o da oraya. Bunlar bisiklet için sanırım, kedi gözü.
Bir tane daha akü. Biliyorsunuz şurada bunlardan 5 tane var. 6 tane oldu akümüz. Son birkaç koli kaldı. Onları da açmaya devam edelim ama şimdi sıra geldi demliklere. Vallahi 30 çift vardır belki. Buraya bir daha bakalım. Pazara çıkamadık. Yer bulamadı. Mehmet abi yer ayarlayacaktı, ayarlayamadı. Bunları artık haftaya veya böyle siz Instagram'dan ulaşırsınız. Buradan yorum yaparsınız. İhtiyacınız olan herhangi bir malzeme varsa uygulamalar üzerinden, gardırop uygulaması üzerinden vesaire satın almak isterseniz bunları da size yollarız, paketleriz. Şöyle hala devam ediyor ıvır zıvır çıkmaya. Depoyu doldururken bahsettiğimiz demlikler. Böyle küçüklü büyüklü, altlı üstlü 2, 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane. Şu anda böyle seçip tamamlayabildiklerim. Hepsi karman çormandı. 3, 6, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane. 2 tane de cezve var. Ara ara böyle ufak ufak şeyler çıkıyor. Bu lastik tamiri için, yama için şiş, iğne gibi bir şey. Ufak tornavidalar vesaire. Bir tane metre. 20 tane demlik burada var. Bunları seçtim. Yani takımlarını tamamladım. Kapaklarını, üstlerini, altlarını. Gayet güzeller. Şöyle düşünün, 200-250 liradan tanesi. Burası 4-5 bin lira. Seçmeye devam ediyorum. Onlara da deminkiler seçtiklerim. Bunlar da kapakları tamamlanacak. İşte burada kapaklar. Kiminin sapı, kiminin altı, kiminin üstü. Yani burada da bir 10-15 takım var. İşte hepsinin parçaları var kutuda. İşte karışık getirdiğimiz için em sanmış bak. Karışık getirdiğimiz için daha henüz toparlayamadık. Yani şöyle 4, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 36 tane var. Yani buradan 10 takım daha çıksa burası 30 tane demliğimiz yapıyor. 8 tane de düdüklümüz vardı. Tencerelerimiz vardı. İşte son ufak tefek bir şeyler var. Onları da çekerim. Bu videoya ilave ederim. Dediğim gibi bu hafta pazara gidemedik. Yer yapamadı Mehmet abi, müsait değildi. Belki haftaya gideriz. Ama hani bunları satın almak isteyen olursa Uygulamalardan, yani buradan bana yazarsınız veya Instagram'dan uygulamalardan az kargo ücretli hallederiz. Devam edelim bakmaya. Neler var? Ve videonun sonuna geldik. Bütün malzemelerimiz burada. Bir de arka tarafta biraz önce seyrettiğiniz demlikler var. Değer miydi sizce 15.000 liraya bunlar için? Ya da bunların satışı bizi kurtaracak mı? Bu cuma günü pazara çıkacağız 5 gün sonra. Bakalım ne kazanacağız, elimizde ne kadar kalacak. İnanın böyle iki sepette hurda var. Çoğu seçilmemiş. O hurdaları da bir türlü değerlendireceğiz. Şu vidalar bile, civatalar, ya her şey var açıkçası. Aküleri de denedim. LED'leri falan çalıştırmak için. Onların da 5'i de sağlam. Evet, aldığımız depo bu kadardı. Abone olursanız iyi olur. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.